Melike geldim ben. Kapının önündeyim.
Kadir, ne yaptın? Hazal'la konuşabildin mi?
Konuştum konuştum. Çok mutluydu. Dün gece Kerim'le gezmeye çıkmışlar.
Ne? Allah'ım yarabbim, aklımı oynatacağım.
Niye?
Ya Kerim Hazal'dan ayrılacak, eminim buna. Hazal'ı da bunu hazırlamaya çalışıyorum ama bir türlü olmuyor.
Melike aralarındaki ilişkiye karışmam bence doğru olmaz. Baksana çocuklar çok mutlu.
Ya ama yani Kerim bana başka konuşuyor, Hazal'a başka konuşuyor. Anlamadım. Ya da bilmiyorum, başka bir şey var bu işin içinde.
Ne mesela?
Öğreneceğim. Sen nereye gidiyorsun?
Dükkana gideceğim. Niye, bir şey mi oldu?
Tamam, beni de Hazal'ın yanına bırakabilir misin?
Olur olur, gel.
Tamam, çantamı alıp geliyorum.
Tamam.
Sağ ol Kadir.
Melike, yok yere ortalığı ateşe verme, tamam mı? Önce bir anla, bir dinle.
Tamam Kadir, zaten onun için geldim. Önce bir anlayacağım. Bakalım neler dönüyor. Ondan sonra da Hazal'la konuşacağım.
Keşke yapmasan ama.
Mecburum.
Tamam, bir şey olursa ara beni.
Tamam. Sen de şu Cengiz işini hallet. Annenin yüzüne bakamayız sonra.
Bırak annem dediğini yapmış olsun. O sözünden dönmez. Ama ben o Cengiz'e yapacağımı bilirim.
Aman uğraşma. Değmez. Başını ağrıtmasın.
Sen merak etme. O bana hiçbir şey yapamaz.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hazal Hanım'a haber vereyim.
Yok, Hazal'la görüşmeyeceğim. Berrin Hanım'la görüşmek istiyorum.
Tamam. Melike Hanım geldi. Tamam. Buyurun geçebilirsiniz.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba Duru Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasıl peki? İnceleyebildiniz mi belgeleri?
Evet Duru Hanım, şikayet bu belgeler üzerine yapılmış.
Tahmin ettiğim gibi o zaman.
Peki kim buldunuz mu?
Yakında. Babama da söyleyeceğim zaten. Fakat ben sizden bir şey duymak istiyorum.
Buyurun Duru Hanım.
Bakın bütün bu konuştuklarımız sonsuza kadar aramızda kalacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bizimkiler gerçekten suçlu mu? Yani tüm bu iftiralar
Bunu ben cevaplamasam.
o zaman her şey gerçek oluyor. Yani bizimkiler gerçekten vergi kaçırmış ve gerçekten suçlular, öyle mi?
<clears throat> Evet Melike, ne oldu? Bir şey mi var?
Sana bir şey sormak için geldim.
Hazal'la ilgiliyse hiç nefesini tüketme. Biz kendi aramızda konuştuk, hallettik. Artık sadece işimize bakıyoruz.
Hazal'la ilgili değil, Kerim'le ilgili.
Kerim'le mi ilgili?
Bak, buraya gelmek istemezdim. Hatta bu konuyla ilgili soru soracağım en son kişi sensin ama başka bir çarem kalmadı. Duru ile Kerim'in bir ilişkisi var mıydı? Yani Hazal'dan önce.
Olsa ne olacak?
Benim için önemli. Var mıydı yok muydu cevap ver.
Yani Kerim Duru'ya aşıktı. Duru'yu bilmiyorum. Aralarında bir şey oldu mu onu da bilmiyorum. Sonuçta Duru koskocaman bir kız. Beni ilgilendirmez.
Peki. Kerim Duru'ya aşıktı dedin. Emin misin?
Evet. Hatta bu yüzden Tunç'la kavga etmişlerdi.
Peki sence şu anda aralarındaki bu hissiyat devam ediyor mu?
Bilmiyorum, ben ne zamandır Kerim'i görmemiştim. O işte bizim çatıdaki olaydan sonra gördüm. Ne zamandır görmemiştim ama nasıl korktu değil mi?
Berrin, imalarda bulunmayı bırak. Açık ol. Bak bu çok önemli. Hem Duru'nun hem de Hazal'ın geleceği buna bağlı.
Berrin Hanım, misafirleriniz geldi.
Ah! Melike Hanım da gidiyordu zaten. Alalım misafirleri. Buyurun.
Zehra Hanım, sizin ne işiniz var burada?
Aa, o nasıl söz öyle? Hanımefendinin kendi şirketi istediği zaman gelir. Hoş geldiniz.
Asıl bu soruyu biz sana soracağız. Senin ne işin var burada?
Hazal'a bakmak istemiş, yolunu şaşırmış. Buyurun lütfen, buyurun.